Bir sonraki numaramda sıradan bir bozuk para var. Şimdi dikkatlice izleyin.
Hı?
Ah, bana bunu yaptırdığına inanamıyorum.
Sen büyük Rastini'sin. Sihirbazlığa bayılırsın.
Bayılırdım eskiden. Okus pokus. Dikkat edin çünkü şimdi parayı görürken... Şimdi ise göremiyorsunuz.
Teğmen Russell'la görüşeyim. Ben onu konuşturabilirim.
Buna hiç gerek yok subay adayı. Russell'ın parayı nasıl kaybettiğini çok iyi biliyorum.
Nasıl?
Parayı minyatür spektronomik atom ayrıştırıcıyla çözdü.
Sanırım böyle olmadı. Russell'ın basit bir illüzyon uyguladığını düşünüyorum. Ustaca.
Siz parayı sağ elimde tuttuğumu düşünürken aslında onu sol elime bıraktım. Sonra hepinizin sağ elime bakmanızı sağlarken bütün o sihirli kelimeleri söyledim. İşte bu kadar.
Hı?
Böylece parayı cebime koyduğumu görmediniz tabii ki.
Küçük bir el marifeti.
Sihirbazlar buna yanlış yönlendirme diyor.
Decepticon sinyali. Çok yakında. Doğrudan hurdalığın ön kapısına geliyor.
Denny, Russell, Fixit geri çekildi. Doğrudan saldırıyı tercih ediyorsa ateş gücüne çok güveniyor olmalı. Her şeye hazırlıklı olun.
Doğrusunu isterseniz buna hazırlıklı değildim.
Transformers, Robots in Disguise.
Kandırma.
Kollarını ve parmaklarını aç bakalım. Böylece pençelerini görebilirsin Steeljaw.
Scorponok. Decepticon kardeşim. İhanet ettiğine inanamıyorum.
Ne dedi o?
Başka bir Decepticon'un onu kandırdığını söyledi.
Steeljaw'ı kandırmışlar mı?
Ne olursa olsun onu mahkum uykusuna sokmamız gerek.
Steeljaw başka bir Decepticon tarafından pusuya düşürüldüyse neden bize geldi?
Steeljaw kendinde değil gibiydi. Nerede olduğunu ya da ne yaptığını bilmiyor olabilir. Grim, gidip kapsülü kontrol edelim.
Şimdiye kadar 4 kere kontrol ettiğimize eminim.
Haklısın. Üzgünüm. Ben sadece onun yanında kendimi rahat hissetmiyorum.
Teğmen, bu bilmediğimiz konuyla ilgili benim bazı bilgilerim var. Scorponok ismi Alchemor'un mahkum listesinde geçmiyor.
Tıpkı Cyberon gibi mi yani?
Aynen öyle. Ben de daha geniş olan Cybertron Güvenlik Kuvvetleri veri tabanına girdim ve sabıka kaydını buldum. Scorponok bir tehdit uzmanı. Cybertron'daki uzak yerleşim yerlerini yağmalıyormuş. Fazla güvenlik gücünün olmadığı yerleri yani. Buraları yağmaladıktan sonra da her şeyi yerle bir ediyormuş. Sadece zevk için.
Bir Decepticon Alchemor'da gözükmediği halde nasıl Alchemor'da olabilir ki anlayamıyorum bunu.
Sihirbazlık.
Bunların bir açıklaması var. Steeljaw buraya girdiğinde Energon'un peşindeydi. İzleri takip edip Scorponok'la savaştığı yeri bulabiliriz. Dönüşüp yola koyulalım. Steeljaw'ın yaralarından gelen Energon. Ve bunlar şuraya gidiyor.
Burası da ne böyle?
Bir arabalı sinema. İnsanlar arabalarıyla buraya gelip mikrofonların yanına park ediyorlar. Böylece dev ekrana yansıtılan filmi izleyebiliyorlar.
Araçları için bir hediye. Çok düşünceli bir davranış.
Pek sayılmaz.
O burada değil. Sessiz olun. Yoksa bir dahaki sefere yeri değil sizi ezerim. O sinir bozucu hız meraklıları nerede?
O kimden söz ediyor?
Geç kaldınız.
Açık yol yok. Ufuk görünmüyor. Steeljaw da ortalarda değil. Burada olmanın bir anlamı yok.
Crazy Bolt'un zamanını boşa harcadığına göre çok cesur olmalısın.
Bu size yapacağım tek uyarı. Adanın lideri benim. Crazy Bolt'un zamanı da benim zamanım demek. Ve benim en çok nefret ettiğim şey de sızlanan robotlardır. Steeljaw burada buluşacağımızı söyledi. Bize eli savaşçılar getireceğinden söz ediyordu.
Oh, hay aksi.
O yalancı Decepticon'un dediği hiçbir şeye inanmamalıydık.
Scorponok burada Steeljaw'la mı buluşacakmış? Ama Steeljaw onu haklayanın Scorponok olduğunu söylememiş miydi?
Fixit. Fixit, duyuyor musun? Strongarm, hemen hurdalığa dönmen gerekiyor. Grim'le ben seni koruruz.
Sorun nedir Teğmen?
Kandırıldık.
Yollar beni çağırmaya başladı Scorponok.
Ve Crazy Bolt'un çağrıya kulak vermesi gerek.
Hızlanmayla aydınlanma!
Hızlanmayla aydınlanma.
Sizi bir kez uyarmıştım.
Hadi! Kıpırdamayın Decepticonlar.
Bu hareketsiz sahneden ayrılamaz mıyız patron?
Bunu çabucak halledeceğim.
Olamaz.
Ses altı güç alanı.
Doğru. Ama bu sefer böyle bir alan oluşturmak için sizin malzemelerinizi kullanmak yerine kendiminkileri getirdim. Ayrıca sizin krayogazınızdan korunmam için bir bariyer oluşturmamı sağlarken mahkum uyku kapsülünü içeriden açmama da izin veriyor. Ayrıca saklaması da oldukça kolay. Tek yapmam gereken beni içeri almanız için <laughs> sizi ikna etmekti. Bunlar sadece birkaç çizik.
Bir buraya geliyor Steeljaw ve sen de...
Hayır, gelmiyor. Dostlarınız şu anda benim tanıdıklarım tarafından parçalara ayrılıyor. Ya da tam tersi. İkisi de bana uyar. Size ihtiyacım olabilir. Orada kalın. Pekala, eğer şimdi izin verirseniz eski dostlarımla buluşmam gerekiyor.
Patron, sıcaklığı daha da yükseltebiliyorsan bunu kullanmalısın.
Mahkum uykusuna doğru hızlı bir yolculuk için hazır olun.
Nefret ettiğim iki şey varsa bunlar sızlayanlar ve korkaklardır. Dövüş benimle Dinobot.
Ben işte böyle dövüşürüm. Olamaz.
Onunla oynamayı bırak patron. Gaza bas ve onu defet.
Otobot, aklını kullan.
Merhaba eski ve yeni dostlarım. İşinize dönme vakti geldi. Ve artık bu gezegeni ideal bir Decepticon sığınağına çevirmekte başarılı olabiliriz.
İşimiz mi? Neden bir kez daha seninle çalışayım ki Steeljaw? Bizi tekrar mahkum uykusuna sokan o ilk Decepticon ve sendin Steeljaw.
Ve şimdi sizi serbest bıraktım. Sizler uyurken hayallerimizi gerçekleştirmemize yardım edecek bir sürü Decepticon'la da ittifak kurdum. Bana güvenmediğin için seni suçlamıyorum Thunderhoof ama kendin gör. Bu koordinatlara git. Buldukların hoşuna gitmezse sana verdiğim özgürlüğün tadını çıkarırsın.
Eğer bizi yeniden kandırıyorsan...
Sana söz veriyorum. Hadi, ben de birazdan size katılacağım. <laughs> Onları çok kolay yönlendirebiliyorum. Yoksa kandırıyorum mu demeliydim. Her neyse, buraya son geldiğimde bana etkileyici silahlar göstermiştiniz. Umarım birkaç tanesini alabilirim.
Steeljaw eski grubunun çoğunu serbest bıraktı ve şuraya gitti.
Yalnız geldiğini görüyorum. Bir deneyimsiz öğrenci.
Kurtar kendini Strongarm.
Boş versene. O hurdaya gününü göster.
Seni rahatça alt edebilecek kadar deneyimliyim Steeljaw.
Göster ona gününü.
Harika.
Ona pratik ve ağır darbeleri indir.
Kendini geliştirmişsin çaylak. Ama bu o yumuşak akademi eğitimlerine benzemez. Gerçek hayatta düşmanların hile yapar.
Aa, ah, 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 ah.
Yenildin Steeljaw. Hem de bir çaylağa.
Henüz değil. Önemli bir karar vermen gerek Strongarm. Ya beni bırakacaksın ya da arkadaşların benim ses altı alanım tarafından ezilip püre haline gelecek.
Bırak onları. Hemen.
Memnuniyetle. Tabii bana o ilginç silahını verecek olursan.
Grimlock'a daha fazla zarar vermeyeceğine söz ver, ben de sana Steeljaw'la ilgili her şeyi anlatayım.
Steeljaw'ı tanıyor musun?
Ne bildiğin umurumda değil. Gidilecek kilometrelerce yol varken durağan halde yeterince vakit harcadım. O yüzden şimdi ben...
Durun. Bana Steeljaw'la ilgili bildiklerini anlat.
Steeljaw bu gezegeni kendisi için ele geçirmek istiyor. Çünkü burası sihirli.
<laughs> Burada sihir falan yok.
Ben de öyle sanıyordum. Uzun zamandır burada olmadığın için fark etmedin. Gezegenin gücü içine giriyor. Sana göstereceğim. İnsanlar buna el çabukluğu diyor. Hokus pokus. Şimdi dikkat edin. Çünkü bu gördüğünüz taş ortadan kayboldu.
Bunu nasıl yaptın?
Ha.
Alakazam.
Seni kandırdık.
Grim, Scorponok ve Crazy Bolt'a dikkat et. Minikonlar da kendilerine gelmesin. Geri döneceğim.
Zaman azalıyor Strongarm. Pekala, öfke hiçbir sorunun çözüm... Seni sevmeye başladım çaylak.
Dayanın, dayanın, dayanın. Ah, çok fazla düğme var.
Yaralı var mı? Steeljaw nerede?
Gitti. Yanına birkaç arkadaşını da aldı.
Fixit kapsülleri kapadık. Kilitler sağlam mı?
Onaylandı Teğmen. Yaptığımız yenilemeler de kusursuz çalışıyor. Ses altı akımlar artık kapsülleri etkilemeyecek.
Geç olsun da güç olmasın.
Steeljaw grubunu bir yere gönderdi ama koordinatları göremedik. Ve diğer Decepticonlarla beraber bir ordu kurmaktan söz ediyordu.
Steeljaw en başından beri bir ordu istiyordu. Bunu tekrar kurmaya çalışıyorsa geçmişteki hatalarından ders almış demektir. Bu da onu daha tehlikeli yapar.
Tebrikler Steeljaw. Bu elit savaşçıların gerçekten de iyi görünüyor.
Scorponok'un bize ihanet etmeyi seçmesi yazık oldu. Ama bize getirdiklerini o hainin kaybettirdiklerini rahatça telafi edecek. Bizimle beraber önünde uzun bir yol var Steeljaw. Çok uzun bir yol.